Sağlığımızın, sağlığımız bizim elimizde. Bizim yapacağımız doğru hamlelerle sağlığımızı elimizde tutabiliriz. Şeker hastaları, tansiyon hastaları. Lütfen gözünüz kulağınız bizde olsun. Feridun Hocam şimdi size çok özel reçeteler verecek. Geçelim mi hocam oraya?
Hadi buyurun.
Ne dersiniz?
Haydi buyurun.
Hadi.
Güllacı yediniz.
Buyurunuz.
Ballısı mallısı gene de etkiler.
Sağlıklı ve güzel bir hayat için, bu lezzetleri en güzel şekilde yiyebilmek için sevgili seyircilerimiz, tansiyon hastaları ekran başına ne yapmanız ne yapmamanız gerekiyor tansiyon hastaları?
Şimdi ben size çok güzel bir karışım hazırlıyorum.
Buyurunuz efendim. Feridun Hocam'ın tavsiyelerini sizlere ulaştırıyoruz.
Şimdi tansiyon için çok güzel bir çay tarif ediyoruz.
Şöyle geçelim. Hı.
Şöyle alalım Nur Hanım sizi.
Buyurun.
Heh. Yaklaşık bir çorba kaşığı kadar lavanta koyuyoruz.
Düşen tansiyona mı, yükselen tansiyona mı?
Yük, yüksek tansiyon için Serap Hanım. Ramazan'da genelde tansiyon yükseliyor birçok kişide. Biraz da iftardan sonra lavanta.
Sen bunu ver de ben de tansiyon için çok güzel bir şey söyleyeceğim Feridun Bey.
Tamam peki.
Harika.
Çok güzel bir şey söyleyeceğim.
Ben onun yemeğine karışıyorum ya sevgili seyircilerim.
Evet.
O da benim <laughs> hastalığıma karışacak.
Yok. Hayır hayır ama ama biz test ettik, onayladık.
Doğru yapıyorsun, doğru yapıyorsun. Tamam.
Zaten senden öğrendim.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Yani.
Bir çorba kaşığı lavanta, bir çorba kaşığı kadar da kara hindiba. Geçen hafta Çeşme Alaçatı'daydım. Yönetmenime de vereceğim. Çok güzel görüntüler çektik. Bu kara hindibaların böyle şu anda tam zamanı.
O harika.
Onların hepsini Alaçatı'da çok güzel bir Recep abimle beraber dolaştık. İnce ince çekimler yaptık. Fatih yönetmenim beğenirse inşallah sizlere sunacağız. Çok güzel çekimler yaptık. İnşallah onları da göstereceğiz.
Alaçatı'ya selam, Çeşme'ye selam, İzmir'e selam,
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Aydın'a selam.
Ka
Türkiye'nin dört bir yanına, Edirne'den Kars'a kadar herkese selamlarımızı gönderiyoruz. Tansiyon hastaları için en özel reçeteyi sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bakın ne var reçetemizde? Lavanta var, kara hindiba var ve su var.
evet.
Asıl hocam şeye dikkat etmemiz gerekiyor değil mi? Tansiyonun çıkmaması için önlem almamız gerekiyor.
Evet. Evet, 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 evet. İşte bu normalde de içebilirsiniz. Hem karaciğeri temizliyor hem de böyle sedatize rahatlatıyor sizi.
Hı hı. Ben de şunu getireyim.
Dolayısıyla da tansiyonunuzu çıkarmamaya da sağlıyor ama baktınız tansiyonunuz yükseldi, hemen bundan kaynatıp içiniz hemen rahatladığınızı göreceksiniz. Ama bir de her zaman söylüyorum ya Nur Hanım, hani buraya bir masaj yapıyorduk.
Şurası.
Tam çizgimizin bittiği nokta şurası. Tam gösteriyorsundur kardeş. Heh, tam o araya girip şöyle yaptığınız, güçlü yaptığınız masajda mükemmel bir şekilde rahatlatıyor.
Şöyle. Ve e, baş ağrıdığı zaman
Şimdi mükemmel bir şekilde baş ağrıdığı zaman aynen dediğiniz gibi çok çok.
o kadar etkili ki sizden öğrenmiştim. Ben artık ne zaman başım ağrısa elim hemen burada.
Evet, hemen baş ağrıdığı zaman.
Şöyle yapıyorum.
Sinirlendiğiniz zaman da çok iyi geliyor.
Evet.
O zaman da çok iyi geliyor.
Peki sizin tavsiyeniz neydi?
Şimdi tansiyon için doğru çok güzel bir şey bu.
Şimdi evet, tansiyon için çok güzel bir şey.
Bu da bizim bir Asiye kardeşimiz vardı.
Evet.
Onun bize öğrettiği bir şeydir.
Evet, Asiye ablaya da selam olsun buradan.
Çok selam gönderelim ona da.
Test edilmiş, onaylanmış.
Onaylanmış.
Aynen.
Şöyle düştüğü zaman yükselten, yükselttiği zaman düşüren, tansiyonu dengeleyen inanılmaz güzel bir şey. Yani eğer tansiyon hastasıysanız düşükse, düşükse de yüksekse de çileğin bu yeşil yerlerini kurutuyorsunuz.
Tamam.
Kuruduktan sonra, kuruttuktan sonra bunun çayını yapıyorsunuz. Ne kadar demlesinler orası da.
Şimdi şöyle yapalım. Yaklaşık on tanesini falan atıyorsunuz iki bardak suyun içine.
Evet.
Yaklaşık bir iki dakika kaynatıyorsunuz. bir iki dakika demliyorsunuz. Suyunu içiyorsun.
Yeşil yapraklarını bir gösterelim.
Yeşil bak şunları, şunları işte şunları.
Tamam. Görüyoruz ekranda.
Şunları kurutuyoruz önce.
Tamam.
Kurudu, dolaba koyuyoruz. Tel, yani saklama dolabımıza koyuyorsunuz bir kavanozun içinde. Tansiyonunuzda bir sıkıntı hissediyorsunuz. Hemen bundan bir tutam yaklaşık on tanesi kadarını atıyorsunuz.
Hı hı.
Kaç? iki bardak suyun içine yaklaşık bir iki dakika kaynatıp bir iki dakika demliyorsunuz. Süzüyorsunuz. İçine birazcık da limon suyu sıkıyorsunuz. Mükemmel bir şekilde tansiyonda dengeleyici özellik var.
Mükemmel bir şey. Gerçekten öyle. Denge, dengeliyor yani.
Dengeleyici.
Tansiyonunuzu dengeliyor.
Ay, müthiş.
Düşükse de yükseltip dengeliyor, yüksekse de düşürüp dengeliyor. Çok enteresan bir şey. Yani çileğin sapı.
Tansiyon niye çıkar hocam?
Tansiyon niye çıkar? Şimdi tansiyon ne? İçerideki basıncın artması. Damarın içindeki basıncın artması. Damarın içindeki basınç nelerden şey yapabilir? Susuzluktan etkilenebiliyorsunuz. Ramazan'da çıktığında susuzluğun etkisi olabiliyor. Sizin damarlarınız sertleşiyor. Ne demek sertleşmek? Damar kan geçerken böyle böyle elastikiyet sağlıyor zamanla. Ama bir süre sonra sizin gıdalarınızda ya da ırsiyet faktörünüzde ya da spor yapmamanızda ya da kilonuza bağlı bu damarların etrafını yağ çevirebiliyor. Ya da içini yağlandırabiliyorsunuz. Kolesterol. O zaman ne oluyor? Bu esneyemiyor. Esneyemediği için ne oluyor? Basıncı dağıtamıyor. Ve basınç yükseliyor içeride. Aynı kalifer borularının basıncı gibi. Nasıl bas, kalifer borularında basınç yükseldiği zaman hemen bir yer koyarlar, hafif oradan su kaçırır ve kar, kalifer düzeni kendine gelir. Bizde de eğer dikkat etmezsek burun kanaması olur, beyin kanaması olur. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Ne yapacağız? Muhakkak dikkatli hareket edeceğiz. Spor yapmayı bırakmayacağız. Dediğim gibi bu basit bitkisel çaylardan faydalanacağız. Tabii ki ilacınız varsa doktorunuzun dediği ilaçları da bırakmayacağız.
Tansiyon yükseldiği an yapılması gereken en doğru adım ne? Atılması gereken.
Hemencecik bir yere oturacak, istirahat edecek, sakın ayağını kaldırmayacak. Şimdi hani hmm.
Ha.
tansiyon oturdu, oturdu, şöyle rahat bir şekilde oturacak.
Ayağını kaldırmayacak daha.
Şöyle istersen
Ayaklarını şöyle kaldırmayacak, şöyle kaldırmayacak.
Tamam.
Neden? Yükseltir, basıncı yükseltiriz. Rahatça oturacak, kafayı da dayayacak. Başına bir soğuk bir şey koyabilir. Enseye soğuk bir şey koyabilir.
Enseye buz koyarlar.
Buz koyabilirler, başa koyabilirler. Benim şu söylediğim noktalara masaj yapılabilir. Bir de bu çaylardan hangisi uygunsa işte Hemen içebilir.
Hemen içilebilir.
Çileğin illa kurutulması şart değil. Çileğin kabukları varsa hemen öyle de yapabilirler.
Hı hı.
Peki.
Bu şekilde halledebilirler.
Burnu kanıyor, kanıyor değil mi? Tansiyon yüksekliğinde bir burun kanıyor değil mi?
Evet, yükselince doğru.
Değil mi? Hemen oradan
Ee,
Burun kanar.
anlıyorsun. Ee, yanaklar kızarıyor değil mi?
Doğru.
evet.
Doğru.
Yanaklar kızarıyor. Bir de böyle gözler e, bir böyle fırlıyormuş gibi oluyor.
Bir de bir de şuradaki
Hani böyle bir
Hmm.
bir de şu yan damarlar, yan damarlar çok belirginleşir Nur Hanım.
sinirli bir ifade oluyor yüzde.
Böyle kocaman kocaman parmak gibi olur bu yandaki şu şakak damarları iyice çıkar ve kıpkırmızı bir surat olur. Hı hı. Hastada bir telaş hali olur böyle. Böyle bir eforik hal olur.
Bu verdiğiniz çay e, hemen tansiyon çıktığı anda, peki mesela ilaç kullanıyorsa içebilir mi çayı?
Heh, bravo. İlaç kullansa da içebilir. Hiçbir tehlikesi
Hı hı.
Hmm, şey yok mu?
yoktur. Hiç telaşlanacak bir şey yoktur.
Peki.
Biraz uykusunu getirebilir en fazla.
Olsun, rahatlar.
Aynen öyle.
Sevgili seyircilerimiz, şimdi şeker hastalarına bir çözüm önerimiz var. Doktor tavsiyesiyle yine şeker hastaları için muhteşem bir formül geliyor. Ekrana gelsin formülümüz. Sonra da kulağımız Feridun hocamızda. Ee, muhteşem bir karışım bu. Ee, ne var içerisinde? Maydanoz var, ısırgan otu var, kabuk tarçın var ve su kullanıyoruz.
Aynen öyle. Şimdi maydanoz şeker hastalığı da iç, için iyi. Laf aramızda demin konuşuyorduk. Tansiyona da çok iyi.
Süper.
Tansiyonda da çok faydalı. Vücuttan ödem attırıcı, su attırıcı özelliği olur.
Hormonlu maydanoz var mı?
Bir, şimdi hormonlu maydanoz dedikleri şöyle, içine bazı suni gübreleri katıp biraz şeyi arttırıyorlar maydanozu.
Nasıl anlayacağız? Hormonlu mu, hormonsuz mu? Ben de soruyorum bu arada ama. Yani böyle bu yaprakları küçük olanları mı tercih edelim?
Mesela bu maydanoz kötü değil.
Mesela ben öyle yapıyorum.
Bu maydanoz kötü değil Serap Hanım.
Hmm.
Ama bazı maydanoz var şöyle şöyle
Bazı maydanozlar koca koca evet
Çok büyük oluyor, doğru.
yaprakları oluyor.
yaprakları.
Onlar çok iyi değil. Mesela bu maydanoz güzel.
Onları almayalım mesela.
Bir de şöyle kokladığınızda, bir dalını kırdığınızda bir, bir maydanoz kokusu gelecek.
Maydanoz kokacak, doğru.
Heh.
Gelecek.
Ben saplarını sakın atmayın diyorum. Hani bazıları böyle yapıp sapları, sapları da faydalı.
Peki.
Ben saplarıyla beraber bir demet maydanozu bir kabımızın içine koyuyoruz. Bu kabın içine, bu kabın içine ısırgan otu inanılmaz bir mucize Nur Hanım. Allah korusun her türlü kanser hastalarında, bu koronalı günlerde vücudun immün koruyucu sistemini düzenleyen bir şey ve çok enteresan bir şekilde şekeri de düşürüyor.
Hı hı. Bağışıklığı güçlendiriyor.
Bağışıklığı güçlendiriyor, şekeri düşüyor. Çünkü karaciğeri temizliyor.
Süper.
Şeker hastalığında muhakkak karaciğer yağlanması oluyor. Karaciğer yağlandığı için karaciğer gelen şekeri dağıtımını güzel yapamıyor. Yağlanma yapıp ya da dokulara şey yapıyor. Şimdi ne yaptık? Yaklaşık bir demet maydanozumuzu koyduk. İçine bir fincan kadar ısırgan ya da şöyle bir tutam kadar ısırgan koyduk. Isırganın kurutulmuşu problem yok. Isırgan iki çeşit. Bir erkeği var, bir dişisi var.
Hmm. Allah Allah. Ben bilmiyordum bunu.
Nereden anlıyorsunuz?
Nereden anlıyorum?
Dişisi ısırıyor mu?
<laughs>
<laughs> Ya hocam.
Ağzına sağlık.
Evet ya.
<laughs>
Çünkü Feridun hocamdan anca böyle bir şey.
Evet ya.
Dişisi ıs- hani böyle dişisi
Ancak
Erkeğin, erkeğin bravo.
yakar ya. Yakar.
Erkeğin yaprakları büyük büyük. Dişisininki küçük ama dişisi dağladığı zaman çok yakıyor.
Ama
Allah.
ona göre. <laughs>
Bak, Allah öyle yaratmış.
Evet. Evet. iki tane de kabuk tarçın koyuyoruz bunun içine. Ve dört bardak da suyumuzu koyuyoruz. Yaklaşık bunu bir beş dakika kadar kaynatıyoruz. Niçin beş dakika kadar kaynatıyoruz? Çünkü tarçın tahta şeklinde koyduk ya, yani odunsu.
Hı hı.
O yüzden birazcık daha beş dakika kaynatıyor.
Hocam ısırgan otuyla ilgili bir şey söyleyebilir miyim müsaadenizle?
Normal. Buyurunuz.
Bu benim denediğim ve test ettiğim bir şey.
Estağfurullah.
Hamilelik sürecinde eğer emzirme problemi yaşıyorsanız ısırgan otu çok güzel süt arttırıyor, biliyor musunuz?
Bravo kardeşim, doğru söylüyorsunuz.
Yani ben bunu bizzat e, yani denedim. Bütün şu anda bizi izleyenler arasında hamile e, hamilelik dönemini geçirmiş ve emzirme döneminde olanlar varsa hamilelik döneminde de içiliyor ama yine de doktorunuza danışmakta fayda var. Ama sütü arttıran çok güzel bir özelliği var, biliyor musunuz?
Allah Allah.
Harikasın. Isırgan kesinlikle arttırır. Bir de rezene.
Ben bilmiyorum.
Evet,
Olmazsa olmaz.
Öyle
Rezene
rezene de
mi?
de çok arttırır.
Hmm.
genelde hep bize şey verirlerdi, şerbetler falan verirlerdi süt artsın diye.
Hmm.
Süt artmıyor da kilo artıyor o
Yok yok, ağzına sağlık.
Evet.
sırada.
Şerbet de yanlış ama sütün arttırıcı en önemli şey ne Nur Hanım?
Soğan.
Su,
Su.
Su. Ha, evet.
su, su müthiş tabii.
Su, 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 su. Soğan için soğan, soğanı yiyorsun su içesin diye yani
Evet. Soğan yedirmek de. Evet. O da yakıyor içini
Evet,
susatır o.
tabii.
yani
Ama susuz, çünkü süt sudur.
Evet.
Susuz olmaz bu iş.
müthiş bir etkisi var. Hı hı. Emzirme döneminde olan tüm anneler, bakın yanımızda doktorumuz da var, doktor tavsiyesiyle ben bunu denediğim için söylüyorum. Özellikle bol su ve ısırgan otu çayı o kadar güzel fayda sağlıyor ki
Hı hı.
Harikasınız, bravo.
vallahi dua edeceksiniz.
Evet.
Doğru Can kardeş, hakikaten şu
Yaptıktan sonra ve sütün o artımını gördükten sonra.
Ben de ayva suyu çok içmiştim.
doğru.
Öyle mi?
Evet. Ben de evet. Bende de ayva çok arttırmıştı o dönemde. Ee, ben de ayvayı denemiştim.
Süper. Bunlar e,
Evet, ne güzel yani hani
Evet.
ölmez reçeteler yani gerçekten.
Bravo. Bir de ben
doğru, doğru gerçekten öyle.
Peki bunu ne kadar sürede kullanacağız hocam?
ben evet bunu söylüyoruz Nur Hanım. Bunu beş dakika kaynattık, beş dakika süzdük. Şeker ilacı kullanıyorsanız, şeker ilacı kullanıyorsunuz, bir de bunu içerseniz iyice düşürürsünüz. Bizimki ne için verdik bu, bunu? Ben mesela bugün tatlı yedim, dengeleyeyim diye yaptık. Ya da ben şeker ilacı kullanmıyorum ama benim şekerim yüz kırk civarlarında dolaşıyor. İşte dikkat ediyorum. Gözünüz aydın. Eğer buna güzelce bir ay, bir buçuk ay devam edin, şekeriniz hemen rahatlayacaktır.
Bir demet
Müthişsiniz.
Ama ilaç kullananlar değil Serap Hanımcığım.
maydanoz çok değil mi Feridun Bey? Değil.
İlaç kullananlara demiyorum. Bu normalde şekeri çok güzel. Ramazan'da da içebilirler. İftarda, sahurda içebilirler. Ya iftardan sonra tatlı yedi mesela, şey yaptı. Biraz sonra da içebilirler. Hiç korkmadan iki bardak, üç bardak içebilirler. Biraz idrara da götürür, attırır şekeri.
Hı hı.
Mükemmel bir nimettir. Sakın kaçırmasınlar. Her zaman yapabilirler.
Ee,
E, tarçın zaten çok güzel.
Şeker ilacı kullananlar, insülin kullananlar, onlar dikkat edecekler.